Herkese merhaba, herkese günaydınlar.
Günaydın.
Bol güneşli bir Antalya sabahından hepinize günaydın arkadaşlar. Benim paşalarım da kalktılar. Biraz sonra İsmail kahvaltısını yapacak. Annesi ona kahvaltı hazırlayacak. Ne yapayım sana?
Yeter ki sen yemek yap.
Yeter ki ben yemek yapayım çünkü <laughs> kahvaltı seçecek başka seçeneği yok. Yumurta, yumurta, yumurta. Her gün bir tane yumurta yemek zorundayız.
Hı hı.
İsmail çok fazla yumurtayı sevmiyor ama her sabah bir tane yumurta yiyor yine de. Sağlığımız için.
Ama onun yanında başka bir şey de yiyorum.
Evet, ilk önce yumurtasını yiyor, ondan sonra çikolatalı ekmek yiyor ya da başka bir şeyler yiyor mutlaka. Ama yumurtamızı mutlaka yiyoruz. Benim kara kuzum ne yapıyormuş? Benim paşa oğlum ne yapıyormuş? Annesinin kuzusu sen kaydın mı? Sen nasıl kayıyorsun artık? Ay arkanda şey kalmış, diş kaşıyıcı kalmış. Aşkım, böceğim, ama baba baba baba. Tut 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 tuttum. Aferin benim oğluma. Ne yapıyorsun annem sen? Aşkım, küçücük oğlum. Paşa oğlum. Annesinin bir tanesi bu. Annesinin bir tanesi bu. Bu. Ay bakalım. Verelim.
Ha, aklıma fikir de geldi. Arkadan televizyonu açıyoruz ya, bunu alırız, şöyle sallarız.
Hı.
Sesi gelir bakar.
Tabii gayret. Kolyen sıkmıyor değil mi sana? Böceğim. Böceğim. Sabah güneşim benim. Güleç oğlum benim.
Artık ayağını tutmaya da başladı.
Evet, ayaklarını tutuyor artık da çorabımızın teki nerede?
<laughs>
Evet. Evet, çorabımızın teki yok.
Ben yatak odasına bakıp geleyim.
Hadi bir bak bakayım yatak odasına. Dur bakayım, evet, hani çorabımızın teki yok. Oğlum ayağım buz gibi olmuş o yüzden. Hemen giydirelim çorabımızı. Sen ne güzel gülüyorsun bak. Sen dıdık dıdık mi yapıyorsun bak, gıdık gıdık gıdık. İsmail'cim yatağın içinde yoktu onun çorabı, gördüm. Ay, ayaklarında biraz havalanması gerekiyor anneciğim. Dur değiştirdim çoraplarını. Oğlum, tospik bacaklı oğlum benim. Tospik bacaklı oğlum benim. Hadi çorap getir gel, başka çorap giydirelim buna. Birazcık da hava alsın ayakları. Oh mis kokum.
Oy mis kokulu oğlum benim. Küçücük ayaklı oğlum benim. Öpsün annesi senin ayaklarını. Çirkin. Çirkin. Çok çirkin bir çocuksun sen. Herkese tekrardan günaydınlar ve merhabalar arkadaşlar. Size bu sefer mutfağımdan sesleniyorum. İsmail kahvaltısını hazırlamadan önce domates çorbasını yapayım, hazırlayayım dedim hiç olmazsa Hakan da duruyorken. Feyza kursa gittiği için ve annem de dışarıda olduğu için mecbur. Hakan, hem Hakan'la ilgileneceğim, hem evi toparlayacağım, bir yandan da yemek yapmam lazım. Abisi Hakan'ı oyalarken ben de domates çorbasını hiç olmazsa yapayım dedim. Çorbam hazır olsun. Bugünkü planlarımızda normalde Gülcan, Havva, ben üçümüz bayanlar ve çocuklar Fales Parkı'na gidecektik. Ama Havva'nın işi çıktığı için gelemeyecekmiş. Sabah da Gülcan'la görüştüm ben. Olmazsa gitmeyelim dedim. O da tamam dedi, pek istemiyorsun herhalde dedim. Vallahi istemiyorum dedim. Başka bir şey yapalım dedim. Bakalım Buğulemciğimi ikna edebilirse Fales Parkı'na gitmeyecek. Ona göre de bana haber verecek. Olmazsa ben de bugün evde dinleneyim birazcık dedi. O da evinde dinlenecek herhalde. Dünkü doğum günü sürprizi için buradan Gülcancığıma, Leyla'cığıma, çocuklarımın hepsine, Meryem teyzeme tek tek teşekkür ediyorum. Hepsini çok ama çok seviyorum. Gerçekten, hakikaten de ben Gülcan'ı unuttuğunu zannetmiştim. Çünkü Gülcan gerçekten her şeyi unutan bir insan. Vitamin eksikliğinden, B on ikiden. Yani onda normal karşılıyorum tabii ki de. Ama Buğulem'le Beyza'nın unutmayacağını biliyordum. Onlar da unutunca inanın ki şaşırdım. Çünkü Buğulemciğim ve Beyza'cığım, Erva'cığım da dahil olmak üzere kesinlikle unutmazdı. Sağ olsun Feyza'cığım sabah erkenden kutladıydı. Oğlumla beraber. Ama bana gerçekten bir sürpriz oldu. Özellikle de Leyla'nın çıkıp gelmesi. Leyla'nın anne babası burada olduğu için onlarla ilgileniyor. Memleketten geldilerdi. Onun çıkıp gelmesi, dedim hatta ben Leyla'nın kendisine de sen beni azarlamak için mi geldin sadece dedim. Evet dedi, seni azarlamak için geldim dedi. Bana bir konuda kızdıydı. <laughs> O yüzden onu söylemeye geldim dedi. Telefonda niye söylemedin? Yok dedi, yüz yüze söyleyeceğim dedi. Gülcan burada olduğunu söylediği için çıktım geldim hemen dedi. Meğerse o da işin içindeymiş. Çok çok ama çok sevindim. Buradan hepsine tek tek teşekkür ediyorum yine.
Domates çorbamı ben biraz farklı yaptım. Normalde ben domateslerimi soyup doğrardım. Sıvı yağ, su, tuz ve karabiberle birazcık haşlardım, özleştirirdim. Gel anneciğim. Ondan sonra onları blenderdan geçirdikten sonra tereyağda ununu kavurduktan, ununu kavurup salçayla beraber çorbamı hazırlardım. Bu sefer salçayla tereyağını ve sıvı yağını biraz kavurdum. Şimdi domateslerin üzerine birazcık su ekleyeceğim. Tuzunu ve karabiberini ekledikten sonra da biraz özleşinceye kadar kaynatacağım. Ondan sonra unuyla beraber tekrardan kavuracağım ve çorbamı hazırlayacağım. Bu sefer farklı yaptım. Bu sefer önceden, yani salçasını önceden kavurdum da koydum. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Yine çorbamızı biz yine her zamanki gibi el suyuyla hazırlıyoruz. Kış geldiği için
Ne çorbası yapıyorsun?
domates çorbası yapıyorum. Sever misin?
Severim.
Tabii.
Ama seni daha çok severim.
Ben seni daha daha çok severim anneciğim. Evet arkadaşlar, Hakan uyuyor. Hakan uyurken evimizi temizledik. Çorbamızı da bitirdik.
Evet. Hı hı.
İsmail de kitap okuyordu.
Hı.
Ne okuyorsun annem sen?
Öğretmen vermişti, bunları bitirin dedi. Ben otuz üçüncü sayfadayım. Çılgın dedemin zaman makinesi on.
Çılgın Dedemin Zaman Makinesi on. Geleceğin Doğasına Yolculuk. Kaç sayfaymış bu?
altmış falan.
altmış dört sayfa. Sen otuz üçüncü sayfadasın.
Yani iki günlük. Şu an bir günlüğünü okudum.
Akşam gelince de diğer kalan günlüğü okursun.
Olur.
Yarın da başka bir kitaba geçersin.
Olur.
Güzel bir şeye benziyor. Serisi varmış bunun. Bilim kurgu kitapları bak.
Evet. Şu, şu ya da bu bizde var. Büyük ihtimalle bu bizde var.
Sınıfta.
Hı hı.
Hmm. İyiymiş ya. Çok beğendim ben.
Şunu şimdi işte.
Dediğim gibi İs-, aman İsmail demişim. Hakan uyurken dışarıya çıkacağımız için ilk önce Hakan'ın çantasını hazırlayacağım. Çantasını hazırlarken bütün kıyafetlerini yatağa seriyorum neresi müsaitse. Ondan sonra hepsini tek tek kontrol edip o şekilde koyuyorum. Alttan çıt çıtlısı. üç takım aldım. altı yüz takım, <laughs> üç takım aldım. altı yüz kıyafet, kıyafetleri var. üç takım aldım ondan. Ağız bezleri var. Ağız bezlerini iki tane almışım ama bunu çoğaltmam lazım. Çünkü bunlar yetmez.
Çünkü Hakan her zaman tükürdüğü için.
Evet, kullanıyoruz. Bayağı fazla şekilde önlük aldım. Ağzının suyu hiç durmadığı için sürekli olarak önlükleri ıslanıyor ve hep değiştirmek zorunda kalıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi tane almışım.
Burada hava soğuk olduğu için Hakan'a şey almış anne.
Evet, Hakan'ın hırkaları var. Şu uzun kollu akşam üzeri gelirken, eğer akşam üzerine kalırsak gelirken giymesi için.
Şu evin içinde yer. Büroya gidiyoruz da büronun içi çok fazla soğuk olmaz ama yine sırt üşümesinde şöyle ince bir hırkası var. Şu da şimdi dışarıya çıkarken yine sırt üşümesin diye sıkı kollu bir kapşonlusu var. Bunu dışarıda giydiriyorum.
Bir de şu var.
Bunu evin içinde pek fazla giydirmiyorum. Çünkü bu kalın. Kalın olduğu için de evde biraz sıcak tutabilir.
Bir de şu var.
Evet, bu da. Bunu kim yaptı?
Bahriye'nin annesi.
Bahriye Ekin'in Hülya'nın annesi yaptı. Ama Bahriye Ekin'in annesi Hülya yaptı. Ben çok severim böyle örme hırkaları. Bayıldım. Ben hatta kendisine telefon açamadım daha teşekkür için. Kendisinden rica edeceğim. Bana birkaç tane daha böyle örsün. Evin içinde bunlar çok iyi oluyor çocuklar için. Sırt üşümüyor hiç olmazsa.
Ya bende de var. Getireyim mi?
Seninkiler bazanın altında sana olmaz diye onları çıkarmadım ben. Hakan'a ayırdım ben.
Ben dolapta en son görmüştüm de.
Evet, bazanın altında sana olmaz diye. İsmail'den de kalan var bir sürü ama böyle küçük yok. Böyle küçük var, bakacağım onlara, daha bakmadım da. Hırkalarını ayırdıydım. Şu şekilde küçük pek yok. Hülya teyzene telefon açıp söyleyeceğim. Rica edeceğim. Bundan bize bir iki tane daha örürse Hakan için. Çünkü kendisi örmüş. Çok da güzel örmüş. Çok beğendim. Rengi falan da güzel. Bir tane turuncu, bir tane de mavi isteyeceğim. Rica edeceğim yani. Yaparsa şayet.
Anneannem hep bana örüyordu.
Evet, anneannesi oğluma hep örüyordu. Emzirme önlüğümüzü aldık. Bezlerimiz içinde hiç çıkmıyor bezlerimiz. Islak mendilimiz çıkmış. Onu hemen yerine koyalım. Diş kaşıyıcılarını getirir misin?
Getiririm.
Onları da unutmadan koyalım.
Uy, şey de var, şunlar da var.
Onları almayız herhalde. Çanta kış olduğu için daha da ağır oluyor. İçi doluyor iyice. Şu bazı şeyleri fazla almış, aldım gibi gözükebilir ama ufak çocuk olduğu için ne olacağı hiç belli olmuyor. Mesela dün Gülcanlara gittiğimizde üç takım götürmüştüm. üç takımın da hepsini kullandı. Hiç kalmadı. Hatta bir tanesini Gülcan'da önü çok ıslandığı için ipe astıydım. Orada unutmuş kalmışım. Ve ne olur ne olmaz diye son kıyafetini giydirdim dedim. Islanırsa şu da kurusun bari dediydim. Ne arıyorsun annem?
Şey, şey getir dedin ya, onu arıyorum.
Şeyde, televizyon sehpasının önünde.
Tamam, yatak odasına bakıyordum. Hakan da tam şimdi uyandı da uyuyacak. Gözleri kapalı.
Elleme elleme uyusun. Ses çıkarma. Hakan'ın şapkasını da çantadan hiç çıkarmıyoruz. Bu şapkadan iki tane var. Biri sürekli olarak şap çantada. Diğeri de çekmecesinde, kıyafet çekmecesinde. Çoraplarından üç dört tane mutlaka hep bulunduruyorum.
Şu diş kaşıyıcıları bunlar zaten yeni aldıydık. Şu iki tane çıngırağını da alıyorum. Yanımda sürekli duruyor. Bunlarla artık yavaş yavaş tutmaya başladığı için bunları eline alıp ağzına <laughs> götürüyor direkt.
Evet.
Bunu şimdi götürmeyeceğiz. Bunu çekmecesine koyalım.
Olur. Şunları da hep böyle bunları çıkartıyoruz.
Bunu da elime koyalım.
Alıyor böyle, alıyor mu? Kaşıyor dişlerini.
Evet.
Kendisi.
Çanta ağzına kadar doldu.
Aziz Allah.
Evet, biberonlarımız her zamanki gibi.
Şunu ben gidip yatak odasına koyayım mı çekmecesine?
Dur birazdan. Kitabım mı düştü?
Evet. Alırım ben onu.
Ateş ölçeri de çantamızda sürekli olarak ne olur ne olmaz diye hiç çantamız, çantamızdan ateş ölçerimizi çıkarmıyoruz.
Bak.
Bugün İsmail'in kankasına gittik. Şimdi oradan çıktık, eve gidiyoruz. Saat altı oldu. Zaten sabah çıkarken çorbamızı yapmıştık.
Hı hı.
İsmail en sevdiği çorba yaptı.
Hı hı.
Ne o?
Domates.
Domates çorbası. Evet, domates çorbası yaptım. Eve gittim mi bir yemek daha yaparım. Ana yemek. Tamam, bu akşamlık da doyduk. Allah'a bir şükür <laughs> aslında.
Allah.
Allah'ım ezan okunuyor. Oğluşum da burada. Bakalım mı bir? Ne yapıyorsun gidersin? Çirkin oğlum benim. Çok çirkin bir oğlum var. Feyza evdeydi. Telefon açtı. Ben eve geldim dedi. Şimdi eve gideceğiz. Feyza'ya bir bakalım ne yapıyor. Ablamız ben bugün erkenden yatacağım dediydi. Kaç günden beri yorgundu. Sınavları sürekli olarak çalıştığı için. Ay, araba bir şeye takıldı. İsmail yanıma gel. Gel yanıma. Karşıya geçeceğiz.
Anne ya.
Gezmelere biz gidelim. Cefasını da Feyza çeksin. Ey Feyza, evin büyük kızı olmak nasıl bir duygu? Ver bana üst tarafı.
Hiç hoş değil.
Ne?
Hiç hoş değil.
Hiç hoş değil mi?
Uyuyakaldı çocuğum ya. İyi oldu.
Şu an çok mutlu oldum.
Onun uyuduğuna mı?
Evet.
Çünkü ben İsmail'i yıkarken sen buna bakarak olacağın için.
Ben de uyuyabilirim.
Sen de mi uyuyabilirsin? Bu çocuğun yanında uyu bari. Uyandığı zaman sesini duy.
Tamam.
Nasıl geçti dershane?
İyi. Dershaneyi seviyorum zaten. Hocalar falan.
Dershaneyi seviyor musun?
Evet ama sınıf çok kalabalık oldu.
Kaç kişi?
Bilmiyorum, iki kişi daha geldi. Kaç kişi bilmiyorum ama. En son on beş, on altı, on yedi falan olduk sanırım.
Çok.
Evet, ikiye bölecekler büyük ihtimalle.
Bölsünler bence de. Derisi nasıl? Gördün mü?
O da iyi. Gördüm sabah gelirken simit almış bize de.
Hmm.
Evet.
Yürüyerek mi gelmiş?
Tramvaya binmiş.
Tramvaya mı binmiş?
Evet, tramvayla geliyormuş.
İyi ne güzel. Nereden geçiyor onların evinde oradan tramvay be?
Bilmiyorum ama bizim dershanenin orada böyle çıkıyoruz, biraz beraber yürüyoruz. Çok yakında zaten tramvay durağı.
Tramvay. Orada zaten ama bizim eve yakın değil.
Evet.
Markantalyan oradan geçiyor.
Yani Markantalya'ya gittikten sonra zaten on dakikalık falan yol kalıyor.
İşte onu diyorum ya, hani eve yakın olsa da sen de binsen senin için iyi olacak ama
Bizim sınıfta da var tramvayla gelip giden.
ama aslında sen belki şey de binebilirsin ki. Nostaljik tramvaya.
O nereden geçiyor?
Hemen şu şeyden Atatürk Bulvarı'nın oradan.
Atatürk Parkı'nın orada.
Hı hı. Ama şeyde de inmen lazım. Saat kulesini biraz geçtikten sonra köşeye dönüyor ya ışıklara doğru.
Ee?
O durakta da inmen lazım. Yine yukarıya yürüyeceksin.
Ama o ne anlamı kaldı o zaman? Onlar ta dershanenin önünde iniyorlar.
Beyza nasıl geçti dershane?
Bilmem. O da sabah uyuyakalmış. Sen dedin, sen dedin ya birazdan Beyza gelecek diye.
Uyuya mı kalmış? Ama annesi dediydi.
Ben bekledim bekledim gelmedi. Baktım bari dedim hani o gelince arayacak ben ineceğim falan. O aşağıda beklemesin, indim aşağı. Sonra biraz daha bekledim, anca geldi.
<laughs> İsmail nereye bakıyor?
Siz nereye gittiniz bugün?
Kerimlere.
Bugün Kerimlere gittik. Gülcan teyzemlerle gideceğimiz yer iptal oldu.
Niye?
Havva teyzenin işi varmış. Ben de gitmeyelim dedim. Gülcan'a tamam dedi. O da evde.
Ben de diyecektim Falez Parkı'na bununla mı gittin?
Fales Parkı'na bununla gider miyim hiç? Nasıl olmuş ama?
İşte o yüzden. Güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi?
Evet. Değiştirmeyecek miydin?
Yo, vazgeçtim, değiştirmeyeceğim. Beyazı giyeceğim. Ama çok güzel, çok hoşuma gitti. Dediğim gibi kumaşı çok güzel.
Evet.
Neyse beraber kullanırız olmazsa canım.
Olur.
Üstünü leke yapmazsa.
Yapmam canım. O kadar da değil.
Bunun bir de askerisi varmış. Askeri desenlisi. Ben onun askeri desenlisini de görmüştüm. Instagram sayfasında çok güzeldi.
Ondan da alabiliriz.
Olur. Sen alırsan olur.
Ben alırsam olur, beraber giyeriz.
Olur.
Kaç seneye kadar beraber giyebiliriz? Seneye giyemeyiz.
Niye?
Sen benden uzunsun.
Biraz bol olur ama olur yine.
Uzunsun.
Tamam. Sen, sana biraz bol olur ama olur yine diyor.
Ha, sen ha ben uzun alayım boyda.
Evet. Evet.
Sıkıntı yok yani, o yüzden diyorsun.
Evet. Salaş giyinirsin biraz daha.
Salaş giyinirim biraz daha.
Evet.
Bakarız, alacağımız modellere göre değişir. Nasıl geçti gün İsmail bugün?
Neyse sen de İsmail'le giyinirsin artık.
İyi.
Dalga mı geçiyor? İsmail'le girdi. Tabii İsmail aynı benim boyumu geçeceği için yakında bir iki seneye kalmaz aynı boyda olacağımız için. Annem uzadın iyice. Sen kocaman adam oldun. Çok tatlısın annem sen. Yemek yedin mi?
Yedim o şeyden yedim. Kuskus mu var içinde?
Evet.
Ondan.
Domates çorbasını.
Güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Becermiş miyim?
Evet. Tarifini Gülcan teyzeden falan mı aldın?
Yo. Normal bildiğimiz domates çorbası ha.
Kendin mi denedin? Ha.
Sadece içine kuskusları koydum. Kuskus evde vardı.
Güzel olmuş.
O yüzden beklemesin diye koyduydum öyle. Feyza, seninki hareketleniyor.
Git hemen duşa gir.
Hakan.
Anne.
Hakan. Feyza'nın korku. <laughs> Ama seni çok özledi o bugün. Gözü hep seni aradı.
Benim de çok uykum var ama.
<laughs> Uyudu mu bugün gündüz?
Uyudum da saat beş buçukta uyuyabildim. Sonra sen aradın zaten.
Ben aradım. Neyse. Pazartesi ne sınav vardı Feyza'cığım?
Kim ya?
Kim ya? Çalışabileceğim mi?
Çalışırım. Niye çalışmayayım ki?
Hani ne bileyim takılıyor ya. Bugün pazartesi, yarın pazar dershane yok.
Evet.
Senin ne zaman dershanen bir de? Pazartesi.
Pazartesi ama gidemeyeceğim işte.
Hmm. Çocukların sınavları çok ağır.
Abla, sen uyuyacağım dedin ya.
Hı.
Hakan uyutursun, sen de uyursun. İkiniz uyursunuz.
Değil mi?
Hı hı.
Hakan uyutursun, sen de uyursun. İkiniz uyutursunuz. Videomuzu sonlandıralım mı İsmail?
Olur.
Evet arkadaşlar, biz İsmail ile beraber, İsmail, Hakan, ben üçümüz çok güzel bir gün geçirdik. Ama Feyza'cığım dershaneye <laughs> gittiği için suratı böyle.
Hayır, dershaneye gittiğim için de uykum olduğu için.
Ya uykusu olduğu için yani, evet, bir de uykusundan yeni kalktı.
Uykudan yeni kalktım.
Dün akşam da geç yattı, erken kalktı.
Evet.
O yüzden uykusuzdu. Biz çok güzel bir gün geçirdik. Semra ile bol bol sohbet ettik. İsmail'le, Kerim'le, Aymira ve Nasire ile beraber vakit geçirdik değil mi annem?
Hı hı. E, oyun oynadık öyle. Çadır yaptık döşeklerden.
Evet, çadır yaptılar.
Püskür bayağı bir büyük yaptık.
Çadır yaptınız, gördüm, biz de çağırdınız. Hadi Hakan'ı gönderin de Hakan oynasın dediler.
Aymira dedi Hakan gelsin de bizimle oynasın burada diyor. <laughs> Bilmiyor çocuğum ya. Çok güzel bir gün geçirdik biz Semra'larla orada, Kerimlerle beraber İsmail. Evet, güzel bir günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.